İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde eskimiş apartmanların gölgesinde eski bir binanın en üst katında yaşayan 12 yaşındaki Tarık'ın hikayesi, hayatın ona sunduğu tüm zorluklara rağmen parlamayı başaran bir zihnin öyküsüydü. Sudanlı göçmen bir ailenin çocuğu olan Tarık, annesinin tek başına büyüttüğü, maddi imkansızlıkların gölgesinde yaşayan bir çocuktu. Ama Tarık'ı diğer çocuklardan ayıran onun olağanüstü zekası ve kitaplara olan düşkünlüğüydü. Okul kütüphanesinin tozlu köşelerinde ödünç aldığı kitapların sayfaları arasında kaybolmayı seven Tarık, özellikle matematik ve fen bilimleri konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahipti. Okuldaki öğretmenleri onun potansiyelini görmüş olsalar da sistem içinde ona yeterince destek olamamanın çaresizliğini yaşıyorlardı. Tarık sınıfının en parlak öğrencisiydi ancak fakir bir göçmen çocuğu olarak çoğu zaman ön yargılara maruz kalıyor, potansiyeli tam olarak görülmüyordu. Yine de o hiçbir zaman pes etmemişti. Her akşam annesi temizlik işinden eve döndüğünde onun yorgun gözlerindeki gururu görmek Tarık için en büyük motivasyon kaynağıydı. Bu hikaye sadece Tarık'ın değil, aynı zamanda adaletin, azmin ve insan ruhunun sınırlarını aşma gücünün de bir tanıklığıdır. Sevgili izleyiciler, bu videoyu nereden izlediğinizi merak ediyoruz. Yorumlarda şehrinizi veya ülkenizi paylaşır mısınız? Hikayelerimizin ne kadar uzağa ulaştığını görmek istiyoruz. Tarık'ın hayatındaki dönüm noktası İstanbul Bilim ve Teknoloji Lisesi'nin düzenlediği ulusal matematik yarışmasıyla başladı. Mahalle okulunun müdürü Tarık'ın olağanüstü yeteneklerini fark etmiş ve onu bu prestijli yarışmaya katılması için teşvik etmişti. Tarık bu fırsatı iki eliyle kavradı. Geceler boyu çalıştı, kütüphaneden ödünç aldığı ileri matematik kitaplarını defalarca okudu ve kendi çözüm yöntemlerini geliştirdi. Yarışma günü geldiğinde Tarık şehrin en iyi özel okullarından gelen öğrencilerle rekabet etmek zorunda kaldı. Salon pahalı üniformalar giyen en iyi eğitimi almış çocuklarla doluydu. Tarık ise eski, yamalı kıyafetleriyle ve biraz da çekingen tavrıyla dikkat çekiyordu. Ancak sorular dağıtıldığında Tarık'ın gözlerinde bir ışık parladı. Problemleri çözerken çevresindeki dünya kaybolmuştu. Saatler geçti ve sonunda sınav bitti. Sonuçlar açıklandığında kimse inanmak istemedi.
Tarık sadece birinci olmamış, aynı zamanda yarışma tarihinde görülmemiş bir puan almıştı. Fakat sevinç kısa sürdü. Yarışmanın organizatörleri ve bazı rakip okul yetkilileri Tarık'ın sonuçlarına itiraz ettiler. İddialar ağırdı. Kopya çekmek, soruların önceden sızdırılması ve hatta müdürün Tarık'a yardım ettiği iddiaları ortaya atıldı. Tarık ve annesi için zor günler başlamıştı. Mahalle okulunun müdürü suçlamalar karşısında çaresiz kalmış, Tarık'ı savunmaya çalışsa da baskılar karşısında etkisiz kalmıştı. Yarışma komitesi Tarık'ın birinciliğini iptal etme kararı aldı. Bu haksızlık karşısında mahallenin yaşlı ve saygın avukatı Kemal Bey devreye girdi. "Bu çocuğun hakkını mahkemede arayacağız" dedi. Böylece küçük Tarık kendini İstanbul Adliyesi'nin soğuk koridorlarında buldu. Annesi, temizlik işlerinden kazandığı az miktardaki parayı biriktirmiş, oğlunun hakkını savunmak için bu parayı avukata vermişti. Ancak karşı tarafın güçlü avukatları bu davayı daha başlamadan bitirmek için her türlü yasal manevraya başvuruyordu. Davaya bakan hakim Selim Bey, 50 yaşlarında katı kuralları olan, adaletin her zaman zengin ve güçlüden yana olduğuna inanan bir adamdı. İlk duruşmada Tarık'a ve annesine şüpheyle bakmış, "Bu çocuğun iddia edildiği gibi bir dahi olduğuna inanmak için elimde yeterli kanıt yok" demişti. Bu sözler salonda soğuk bir rüzgar gibi esti. O gece Tarık küçük odasında ağladı. "Anne, neden bana inanmıyorlar?" diye sordu. Annesi oğlunun saçlarını okşayarak, "Çünkü senin gibi parlak bir yıldızın onların dünyasını aydınlatmasından korkuyorlar" diye cevap verdi. "Ama gerçek her zaman ortaya çıkar oğlum. Mücadeleye devam edeceğiz." Ertesi gün Tarık okula giderken mahallede herkesin onun hakkında konuştuğunu fark etti. Bazıları ona destek verirken bazıları ise kuşkuyla bakıyordu. Okulda ise arkadaşları onu bir kahraman gibi karşıladılar. "Sen gerçekten bir dahisin Tarık" dediler. "Mahkemede onlara göster." Okul müdürü Tarık'ı odasına çağırdı. "Oğlum" dedi, "sana inanıyorum ama karşımızdakiler çok güçlü. Belki de yarışmayı unutsan ve yoluna devam etsen." Tarık, müdürün gözlerinin içine bakarak "Hayır efendim" dedi. "Bu sadece benim için değil, benim gibi olan herkes için önemli. Vazgeçmeyeceğim."
İkinci duruşma günü geldiğinde İstanbul'un yağmurlu bir gününe denk gelmişti. Adliye binasının merdivenlerini tırmanırken Tarık'ın kalbi hızla atıyordu. Bugün kaderinin belirlenme günüydü. İkinci duruşma Tarık için bir dönüm noktası olacaktı. Mahkeme salonu tıklım tıklım doluydu. Mahalle sakinleri, öğretmenler ve hatta bazı medya temsilcileri de oradaydı. Hakim Selim Bey sert bakışlarıyla salonu süzdü ve duruşmayı başlattı. Karşı tarafın avukatı elindeki dosyaları sallayarak "Sayın Hakim, elimizde kanıtlar var. Bu çocuğun daha önce de benzer yarışmalarda usulsüzlük yaptığına dair" diye başladı konuşmasına. Ancak Kemal Bey hemen itiraz etti. "Sayın Hakim, bu tamamen asılsız bir iddiadır. Müvekkilim daha önce hiçbir ulusal yarışmaya katılmamıştır bile." Hakim, karşı tarafın avukatına dönerek, "Bu iddianızı destekleyecek somut belgeniz var mı?" diye sordu. Avukat duraksadı ve "Şu anda elimizde yok, ancak" diyerek konuyu değiştirmeye çalıştı. Hakim ilk kez hafifçe gülümsedi ve "Kanıtsız iddialar bu mahkemede geçerli değildir" dedi. Sıra Tarık'ın savunmasına gelmişti. Kemal Bey, "Sayın Hakim, müvekkilimin yeteneğini kanıtlamanın en iyi yolu belki de ona burada huzurunuzda bir sınav yapmanız olabilir" diye önerdi. Salonda bir uğultu yükseldi. Hakim kaşlarını çatarak sessizlik istedi ve düşünceli bir şekilde "İlginç bir öneri" dedi. Hakim sonunda kararını verdi. Yarın bu mahkemede ülkenin önde gelen matematik profesörlerinden oluşan bir jüri huzurunda Tarık'a bir sınav yapılacak. Bu sınav hem yarışmadaki soruların benzerleri hem de daha ileri düzey problemlerden oluşacak. O gece Tarık evde sakin bir şekilde ders çalıştı. Annesinin endişeli bakışlarına "Merak etme anne, ben hazırım" dedi. Yaşlı avukat Kemal Bey, "Sadece kendini göster Tarık, gerçek her zaman ortaya çıkar" diye onu teşvik etti. Ertesi gün mahkeme salonu daha da kalabalıktı. Üç saygın matematik profesörü Tarık'ı test etmek için hazırdı. İlk profesör, "Bu çocuk gerçekten iddia edildiği kadar iyi mi göreceğiz?" diye mırıldandı şüpheyle. Sınav başladı. Profesörler Tarık'a bir dizi zor problem verdiler. Tarık sakin bir şekilde kağıt kalem kullanarak çözmeye başladı. İlk problemi çözerken salondaki herkes nefesini tutmuştu. Birkaç dakika içinde "Bitti" dedi Tarık. Profesör şaşkınlıkla kağıdı aldı ve inceledi.
"Doğru," dedi, sesindeki şaşkınlığı gizleyemeden. Problem problemin ardına geldi ve Tarık hepsini inanılmaz bir hızla ve doğrulukla çözdü. Üçüncü problemde profesörlerden biri, "Bu çözüm yöntemi, bu kitaplarda bile olmayan bir yaklaşım," diye mırıldandı hayretle. Son problem, üniversite seviyesinde kompleks bir diferansiyel denklemdi. Salon sessizliğe gömülmüştü. Tarık, kalemi kağıt üzerinde dans ettirirken hafifçe gülümsüyordu. 20 dakika sonra "Tamamladım," dedi. Profesörler kağıdı inceledikten sonra birbirlerine baktılar. En yaşlı profesör ayağa kalktı ve "Sayın Hakim," dedi. "30 yıllık akademik kariyerimde böyle bir yetenek görmedim. Bu çocuk sadece soruları doğru çözmekle kalmadı. Bazılarına literatürde bile olmayan özgün çözümler getirdi. Eğer bir kopya veya hile şüphesi varsa bunun imkansız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu çocuk soruları çözerken düşünce sürecini de açıkça gösterdi." Hakim Selim Bey'in yüzü değişmişti. Gözlerinde şaşkınlık ve belki de biraz utanç vardı. "Teşekkür ederim profesör," dedi. Sonra salona döndü ve 10 dakika ara veriyorum diye anons etti. Ara sırasında Tarık ve annesi koridorda beklerken yarışmayı düzenleyen komite üyelerinden biri yanlarına yaklaştı. "Özür dilerim," dedi sessizce. "Baskı altındaydık. Bazı güçlü ailelerin çocukları bu yarışmada kaybetmeyi kabul edemezdi." Aradan sonra Hakim Selim Bey salonuna döndüğünde yüzü kararlıydı. "Bu mahkeme Tarık'ın olağanüstü yeteneğine şahit oldu," dedi. "Yarışma sonuçlarının iptal edilmesi kararını bozuyorum ve Tarık'ın birinciliğini resmen tanıyorum. Ayrıca yarışma komitesinin Tarık'a haksız ithamda bulunduğunu da kayıtlara geçiriyorum." Salon alkışlarla inledi. Tarık'ın gözleri dolmuştu. Annesi onu sıkıca kucakladı. "Başardın oğlum," diye fısıldadı. Tarık ise "Hayır anne, biz başardık" diye cevap verdi. O gün sadece bir davada adalet sağlanmakla kalmadı. Aynı zamanda küçük bir çocuğun yeteneğinin toplum tarafından tanınması için de bir adım atılmış oldu. Kemal Bey, Tarık'ın omzuna elini koyarak "Bu senin hikayenin sadece başlangıcı," dedi. Hakim Selim Bey odasına döndüğünde pencereden dışarıya baktı. İstanbul'un üzerindeki gri bulutlar dağılmaya başlamış, güneş yavaş yavaş kendini gösteriyordu. Belki de bu yeni bir başlangıcın işaretiydi. Mahkemenin kararı Tarık'ın hayatını bir gecede değiştirdi.
Ertesi sabah İstanbul'un büyük gazetelerinin manşetlerinde onun hikayesi vardı. Adliyede dahi çocuk testi, hakim önünde ispatladı, işte gerçek bir deha, fakir mahallelerden çıkan matematik dehası. Mahalle bu haberleri gururla okuyor, küçük bakkaldan büyük apartmanlara kadar herkes Tarık'ın başarısını konuşuyordu. Okula döndüğünde Tarık artık sadece sınıfın değil, tüm okulun yıldızıydı. Müdür özel bir toplantı düzenleyerek Tarık'ı tüm okula tanıttı ve "İşte size ilham kaynağı olacak bir örnek," dedi. Tarık'ın alçak gönüllü tavrı ise hiç değişmemişti. O hala kütüphanenin sessiz köşelerinde kitaplarıyla baş başa vakit geçirmeyi seviyordu. Ancak asıl sürpriz bir hafta sonra geldi. Bir sabah kapılarını çalan bir kurye Tarık ve annesine resmi bir zarf getirdi. İçinde İstanbul'un en prestijli özel okullarından birinin müdüründen bir mektup vardı. Okulları Tarık'a tam burslu eğitim teklif ediyordu. Mektupta "Sizin gibi olağanüstü bir yeteneğin en iyi eğitimi almasını istiyoruz" yazıyordu. Tarık'ın annesi sevinçten ağladı. "Oğlum, bu senin hayatını değiştirecek," dedi. Ancak Tarık duraksadı. "Anne," dedi, "ben mahallemizi, okulumu, arkadaşlarımı seviyorum. Onlardan ayrılmak istemiyorum." Annesi oğlunun ellerini tuttu. "Bazen hayat bizi zorlu kararlar almaya iter Tarık. Bu senin geleceğin için büyük bir fırsat." O akşam mahallenin yaşlıları Tarık'ın evinde toplandı. Herkes bu teklif hakkında fikir beyan ediyordu. Yaşlı avukat Kemal Bey, "Tarık, sen sadece kendine değil, bu mahalleye, bu topluma da aitsin. Senin başarın hepimizin umudu," dedi. Tarık o gece boyunca düşündü. Sabah olduğunda kararını vermişti. Annesine "Bu okula gideceğim," dedi. "Ama bir şartla. Her hafta sonu mahallemize döneceğim ve buradaki çocuklara ücretsiz matematik dersleri vereceğim. Onlara da kendilerini geliştirmeleri için ilham olmak istiyorum." Yeni okulunda ilk gün Tarık için zorlu başladı. Lüks arabalarla gelen, pahalı kıyafetler giyen öğrenciler arasında eski üniformasıyla dikkat çekiyordu. Öğle yemeğinde tek başına otururken sınıfından bir kız yanına geldi. "Merhaba, ben Zeynep," dedi. "Gazetelerde senin hakkında okudum. Çok etkilendim." Zeynep, okulun bilim kulübünün başkanıydı ve Tarık'ı kulübe davet etti. Zamanla Tarık'ın olağanüstü zekası ve alçak gönüllü tavrı diğer öğrencilerin de dikkatini çekti.
İlk başta onu dışlayan öğrenciler bile Tarık'ın yardımseverliği ve matematik problemlerini açıklarken gösterdiği sabır sayesinde ona saygı duymaya başladılar. Bir gün matematik öğretmeni Tarık'ı yanına çağırdı. "Tarık," dedi, "seni uluslararası matematik olimpiyatlarına hazırlamak istiyorum. Senin yeteneğin ulusal sınırları aşmalı." Bu, Tarık için yeni bir meydan okumaydı. Her gün okuldan sonra öğretmeniyle birlikte çalışıyor, ardından eve dönüp annesine yardım ediyor ve hafta sonları da mahalle çocuklarına ders veriyordu. Hayatı yoğun ama anlamlıydı. Olimpiyat hazırlıkları sürerken bir gün okula beklenmedik bir ziyaretçi geldi. Hakim Selim Bey, müdürün odasında Tarık'la buluştuğunda gözlerinde derin bir saygı vardı. "Seni tekrar görmek güzel Tarık," dedi. "Senin hikayeni takip ediyorum ve gurur duyuyorum. Beni yanıltmışsın ama bu hayatımda aldığım en güzel yanılgı oldu." Hakim cebinden küçük bir kutu çıkardı. "Bu, babamın bana verdiği bir saatti. O da bir hakimdi ve bana her zaman gerçeği aramayı öğretti. Şimdi bu saat senin olsun. Seni her zaman doğru yolda tutacak bir hatırlatıcı olsun." Tarık duygulanmıştı. "Teşekkür ederim hakim bey," dedi. "Sizin gibi olmak, adaleti savunmak istiyorum. Belki bir gün ben de hukuk okuyabilirim." Hakim gülümsedi. "Senin gibi bir zeka ve yürekle, Tarık, sen istediğin her şey olabilirsin." O gün Tarık için bir şey netleşti. Hayatta başarının anahtarı sadece zeka değil, aynı zamanda dürüstlük, çalışkanlık ve insanlara olan inançtı. Mahallesindeki derslere devam etti ve zamanla onun örneğinden ilham alan diğer çocuklar da kendi potansiyellerini keşfetmeye başladılar. Uluslararası matematik olimpiyatları yaklaşırken Tarık artık sadece kendisi için değil, temsil ettiği tüm değerler için yarışacağını biliyordu. Annesi Kemal Bey, Hakim Selim Bey ve mahallesindeki herkes onun arkasındaydı. Olimpiyat günü geldiğinde Tarık kendinden emindi. Yarışma salonuna girerken artık eskisi gibi çekingen değildi. Dünyanın dört bir yanından gelen genç matematik dehaları arasında o da kendi yerini almaya hazırdı. Sevgili izleyiciler, bu noktaya kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz. Eğer Tarık'ın hikayesi sizi etkilediyse ve daha fazla ilham verici hikaye dinlemek istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil ikonuna da tıklayabilirsiniz. Uluslararası Matematik Olimpiyatları Tarık'ın hayatındaki en heyecan verici deneyimlerden biri oldu.
Kanada'nın Toronto şehrinde düzenlenen yarışmada dünyanın en parlak genç zihinleriyle bir araya geldi. Problemler zordu ama Tarık hazırdı. Saatlerce süren sınavlar boyunca konsantrasyonunu hiç kaybetmedi. Sonuçlar açıklandığında Tarık gümüş madalya kazanmıştı. Bu, Türkiye'nin son 10 yılda bu yarışmada aldığı en iyi dereceydi. Havaalanında döndüğünde onu karşılayanlar arasında sadece annesi ve okul arkadaşları değil, tüm mahallesi vardı. Küçük bir çocuk boynuna çiçeklerden yapılmış bir kolye taktı. "Ben de senin gibi olmak istiyorum Tarık ağabey," dedi. Tarık'ın başarısı sadece kendisi için değil, birçok insan için bir umut ışığı olmuştu. Mahalle okulunda matematik ve fen bilimlerine olan ilgi artmış, öğrenciler biz de yapabiliriz diye düşünmeye başlamışlardı. Tarık'ın hafta sonu dersleri artık küçük bir sınıfı dolduracak kadar öğrenciyle doluyordu. Bir yıl sonra Tarık'ın hikayesi ulusal bir belgesele konu oldu. Bu belgesel, eğitimde fırsat eşitliği ve yetenekli çocukların keşfedilmesinin önemi üzerine bir tartışma başlattı. Eğitim Bakanlığı, dezavantajlı bölgelerdeki yetenekli öğrencileri desteklemek için yeni bir program başlattı. Hakim Selim Bey bu süreçte Tarık'ın gayri resmi mentörü olmuştu. Ona hukuk kitapları veriyor, adalet ve eşitlik üzerine uzun sohbetler ediyorlardı. "Tarık," derdi hakim, "senin matematiğe olan sevgin gibi benim de adalete olan tutkum var. İkisi de evrensel diller, ikisi de doğruyu aramakla ilgili." Tarık'ın annesi artık daha iyi bir işte çalışıyordu. Oğlunun başarısı onun için de kapılar açmıştı. Eski izbe dairelerinden taşınmış, daha ferah bir eve yerleşmişlerdi. Ancak her pazar eski mahallelerine gidip hem derslere devam etmek hem de eski komşularını ziyaret etmek bir gelenek haline almıştı. Lise yıllarının sonuna doğru Tarık hem matematik hem de hukuk alanında parlak bir geleceğe sahipti. Dünyanın en iyi üniversitelerinden burslu teklifler almaya başlamıştı. Bir akşam annesine "Anne," dedi. "Ben hem matematik hem de hukuk okumak istiyorum. Bilimi ve adaleti birleştiren bir yol bulmak istiyorum." Annesi gururla gülümsedi. "Sen her zaman kendi yolunu buldun oğlum," dedi ve bu yolda birçok insana da ışık oldun. Tarık'ın hikayesi bir çocuğun azmi, bir annenin fedakarlığı, bir toplumun desteği ve adaletin gücü hakkında bir hikayedir.
Hakimin önünde tüm şüpheleri yıkarak kendini kanıtlayan küçük çocuk artık toplumun her kesiminden insanlara ilham veren bir sembol haline gelmişti. Bu hikaye bize gösteriyor ki gerçek yetenek ve kararlılık tüm engelleri aşabilir. Tarık gibi her birimizin içinde keşfedilmeyi bekleyen potansiyeller var. Ve bazen bir kişinin hikayesi birçok hayatı değiştirme gücüne sahiptir. Hakim Selim Bey'in dediği gibi, adalet güçlünün değil, haklı olanın yanında olmalıdır. Ve gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Tarık'ın hikayesi, İstanbul'un kenar mahallelerinden dünya sahnesine uzanan bir yolculuk ama daha da önemlisi insan ruhunun sınırlarını aşma yolculuğudur.